Evet, dün gece diğer yavruyu da buldum. Yavru buldum, yavru Cafer. Boncuğu da bulmuştum. Evet. Bala Hanım yavrularından bir tanesi eksik şu anda. Evet. Fındık fıstık günaydın. Cafer Bey günaydın. Günaydın, günaydın. Tamam günaydın dedik ya. Yok acıktın sen. Ha. Ve Boncuk. Boncuk daha henüz uykuyu alamamış. Sana da günaydın Boncuk. Ama fıstık maşallah hiç şey değil. Ama bu kardeşlerini nasıl özlemiş Cafer. Akşam tabii çekim yapamadım çünkü biraz aceleye geldi. Saat 10.30 falandı bulduğumda. Çok alakasız bir yerde buldum. Çok uzak bir yerlerde. Oraya kadar nasıl gitmiş hayret ettim. Sen nasıl gittin Cafer oralara? He? Ya ama erkek adam ya. Doğru. Almış başını gitmiş. Ya da biri götürdü orada bıraktı. Fındık fıstık. Kız. Ha siz dışarıda kaldınız. Anneleri dışarıda kaldı. Kapı örtüldü diye. Yok yok gelmesinler, boş ver sen dur dışarıda. Dün çocuklar bir kedi getirdiler yavru. Cafer diye aldım ama yanlış Cafer çıktı. <laughs> Onu da dışarıda besliyordum. İçeriye koyamadım çünkü balayla geçinemediler. Bu Cafer de şurada kalıyordu. Şu anda yok. Gerçek Cafer'imiz geldi. Cafer bir daha gideceğim oralara buralara. He? Ne oldu? Allah Allah, korktum bir an. Kalk kız kalk. Kalk. Öyle bir yatıyor ki. Korktum korktum. Bakayım gözüne. Evet, kaybolduğun zaman gözün yine kötü olmuştu ya. Sonra yine krem sürelim, merhem sürelim, olur mu? Tamam. Oy oy göbüşe bak göbüşe. Göbüşe bak göbüşe. Çok süt içtin çok. Çok süt içtin kız. <laughs> Bunlar çok fena bunlar. Bunlar çok fenalar. Yok yok bir şey yapmıyoruz, seviyoruz sadece. Kalk hadi kalk. Kalk, sabah oldu, günaydın. Tamam vereceğim.
Tavuk ciğer aldım, onu bitirmişler vallahi, az bir şey kalmış. Çok mu acıktınız siz? Ama sabah yemişsiniz siz ya, bak mamalar falan bitmiş. Tamam. Karnınızı doyuralım o zaman. Haydi bakalım, soframızı hazırlayalım. Cafer hayırdır? Çok bağırmaya başladın.